Pazarda bal var gelinim,
Neredeyiz? Burası neresi?
Gürsu, Köyre.
Gürsu.
Evet, Gürsu Mahallesi.
Antalya, Kaş, Gürsu Mahallesi'ndeyiz.
Gürsu Mahallesi. Evet.
Su çok bakıyor, gür bakıyor.
Su çok gürdür.
Burada bir e, tayın değirmenindeyiz. Neler yapıyorsunuz?
Burada tayin yapıyoruz biz.
Başlangıç nasıl oluyor?
Başlangıç önce suda susamlarımızı suda ıslıyoruz.
Oğlum sen çok mahram mı yiyin? Az yüksek konuşsana.
Susamları suda ıs, ıslıyoruz on iki saat. Ondan sonra kabuğunu alıp kara fırında kavuruyoruz.
Heh. Evet.
Ondan sonra da temizlenip taş değirmende öğütüyoruz.
Buradan çıkan su nereye gidiyor?
Evet. Buradan çıkan susam gel.
Bütün köy burada.
Evet.
Buraya geliyor. Burada ne yapılıyor?
Buradan makineye temizlenmeye gidiyor. Hı hı.
Temizlenmeye gidiyor. Oradan Akkara ayrılıyor.
Temizlen. Evet. Evet.
Sonra
Sonra öğünmeye, değirmene.
Değirmene gidiyor.
sonra dermene gidiyor.
Evet.
Ee, Gürsu'nun tayına ulaşmak için ne yapması lazım insanlar? Bora mı gelecek? Bir markanız var mı?
Bura. Köyre tayını markası var. Burada eski ismi Köyre buranın.
Köy?
Köyre.
Köyre.
Evet.
Eski ismi buymuş Köyre, tamam mı?
Evet, Köyre.
Bak markası bu, tayinlerin yüzüne yapıştırıyorlar.
Evet.
Aha. Bize de birer tane verdi muhtarım. Anlatabiliyor muyum? Evet.
Antalya, Kaş, eski adıyla Köyre, yeni adıyla Gürsu, değirmendeyiz. Susam değirmeninde, tayın değirmendeyiz.
pazarda bal var. Sende bir hal var gelinim, sende bir hal var. Ağana yalvar gelinim, paşana yalvar.
Tayın faydalı mı?
Oo, çok faydalı her şeye. Tayının yağı çok faydalıdır.
Adam vücuduna bakarsan faydalı.
Bolu'nun tayini meşhur.
Yayla yollarında kaldım yalnız.